Ha, öyledir sen.
Park Pobedi'deki yani Zafer Parkı'ndaki Zafer Camii bahçesinde kurmuş olduğu iftar çadırında biz geleneksel olarak her yıl burada bir akşam Türk Günü iftarı veriyoruz. Bu sene de bu Türk Günü iftarımızı bu akşam gerçekleştirdik. Her sene İstanbul Müftülüğümüzün değişik kademelerindeki arkadaşlarımız iftarımıza teşrif ediyorlar. Başkanlığımız Merkez Teşkilatı'ndan iftarımıza gelenler oluyor. Bu sene İstanbul Müftümüz Doçent Doktor Rahmi Yaran ve Müftü Yardımcımız Sabri Demir konuğumuz olarak buradalar. Ayrıca İstanbul'daki seçkin hafızlarımız da Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından görevlendirildi. Onlar da biraz seslerini duyduğunuz ilahileri okuyorlar.
100 tane Kur'an kursu hocamız var.
На этих курсах, на этих тысячах курсах преподаватели будут дополнительные места для молитвы.
Ramazan ayı
Мы вместе отмечаем сегодняшний вечер Рамадана. Это означает, что мы укрепляем наше братство не только между мусульманами наших двух стран, а между народами России и Турции.
yurt dışındaki vatandaşlarımızın memleket özlemini bir noktada gidermiş oluyor. Bir hasret giderme de oluyor ve bu hayırlı bir maksatla Ramazan'da olması da ayrıca güzel.
Плюс они как бы сам читают Коран очень хорошо, интересно, и люди общительные, такие обходительные, скажу так. Очень приятно, что у нас есть, да, на Турции в шатре Рамадан.
А вы что можете сказать?
Нам очень приятно их видеть, на самом деле. Это новое знакомство, новое общение, новые <laughs> повязки платков. <laughs> Ну, это все. На самом деле это очень.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Fazl ile ol yüce Mevla, kulunu güldürdü Kadir gecesi.